Şey ya.
Parçalığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
Dol oyuncak bebek.
He.
Daha burada o.
Da burada.
Takımın jeti benim abi.
Bak şimdi ne diyorum.
Geliyorum.
<laughs>
Geliyorum.
Yolda yoldayım.
Burayı koruyorum. Geliyorum.
Can lazım. Can lazım.
Baba bak hıyara bak bak şimdi bak bak.
Bastıralım.
Bak.
Tak tak.
Tak tak.
Tak tak.
Tam, tam bir mazo baba değil miyim?
<laughs> Hala konuşmayı bilmiyor.
<laughs>
Sağlam.
A'da var, A'da var, A'da var.
Tam bir Hiko babanız.
Haklıdır.
Bu tarafa geliyorlar.
Abi adam vandal çekmiş. Eşit koşullar değil.
Spike yerleştirildi.
Ben kendim
Sova gitti. Üçü gitti.
Ova gitti.
A'da düşman.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yukarıda yukarıda Süleyman.
Aa!
Çekilin yolumdan.
Ultim hazır.
Ee,
Rahat bırak beni.
yerde mandal var.
Rahat bırak.
Değil mi? <laughs>
Sence Vandal'a ihtiyacın var mı?
Bela.
Var. Nerede lan Vandal?
Zavallılar.
Kaydın var mı?
Var tabii ki.
YouTube'a videonun ismi şey olacak.
Breach canımsın.
Sence vandala ihtiyacın var mı?
<laughs>
<laughs>
Sende var tabii ki.